Öyle bir söz okudum ki şöyle duvarla bakıştık. Okuyorum size de. Mezarlıklar hiç bulunmamış icatlar, hiç keşfedilmemiş yetenekler, hiç umursanmamış hayaller ve denenmemiş fikirlerle dolu. Yani hayallerimizi gerçekleştirmiyoruz. Gayretli bir şekilde peşinde ilerlemiyoruz. Ve mezara girmeyi bekliyoruz. Bazen sadece hayal kuruyoruz ve onun için hiçbir şey yapmıyoruz. Ve sonra ölüyoruz zaten. Hani neden peki? Neden? Her şeyi başarabiliriz. Niye kendimize inanmıyoruz? Bir tane daha söz var. O da çok güzeldi. İnsanın kanatları gayretidir demiş Mevlana. Ne kadar güzel bir söz. Kanatlarınızı çırpmanız gerekiyor ki hedefinize ulaşabilirsiniz. Kitap bu. Güzel bir kitap. Gerçekleri böyle yüzünüze vuruyor vuruyor. <laughs> Bir grup kurbağa yarışıyorlar ve en tepeye çıkan kişi yarışmayı kazanacak. Tüm kurbağalar işte çıkmaya başlıyor. O süreçte e, herkes, seyirciler çok kötü şeyler söylüyorlar kurbağa. İşte yapamazsınız, tepeye çıkamazsınız, elleriniz kayıyor, öleceksiniz, bir sürü şey söylüyorlar. Ve sonunda hepsi bırakıyor yarışı. Tek bir kişi yukarıya çıkıyor ve yarışı kazanıyor. Sonra işte soruyorlar nasıl yaptın vesaire diye. Bir bakıyorlar ki <laughs> kurbağa sarmış. Kimseyi dinlemediği için ve sadece hedefine odaklandığı için o kurbağa o yarışı kazandı. Yani sen niye mesela insanları önemsiyorsun? Ya sana ne? Onlara ne? Zaten en zor şeylerden biri bir şeye başlamak. Hayalim var evet. Sadece hayal ediyorsun. Başlamaya korkuyorsun. Başlayamıyorsun. Abi başla ona ya. Ya başla ona, yemin ederim var ya, başla. Ve gerçekten o senin için iyi bir şeyse ve o senin içinse zaten devam ediyorsun, zevk alıyorsun, çok keyif alıyorsun onu yaparken. Ve bu sana yük gibi gelmiyor, devam et. İki sene sonraki halini hayal et. De ki evet ya ben bu olacağım ya. Bu olacağım ve devam et. Asla bırakmaman gerekiyor. Pes etmek. Başarılı insanlarla başarısız insanlar arasındaki fark sadece ama sadece pes etmek. Başarısız insanlar pes ediyor. Başarılı insanlar devam ediyor. Bu hayal sana geliyorsa başarabileceğin için geliyor. Mesela ben doktor olmanın hayalini kurmuyorum. <laughs> Olamam yani doktor. İstemiyorum da hani ama hani kurdurmuyor Allah, anladın mı? Başka hayallerim var ve onları yapabilirim diye ben onları kuruyorum demek ki. Hayallerimizi gerçekleştiriyoruz mezara girmeden önce. Seviyorum. Bye bye.